Şeytanın Anatomisi. Saadettin Merdin yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş yazısı. Şeytanın Anatomisi. Şeytanın avukatlığına soyunmuşlara, onun hakkını hukukunu savunanlara soyut bir imge olan şeytanın anatomisi nasıl yapılır? Röntgeni nasıl çekilir? Diyebilirsiniz. Şöyle ki, şeytanı icat eden Sümerlerden, Zerdüşt'ten, Hristiyanlığa, Cahiliye Araplarına, oradan İslam'a ve oradan pik yaptığı Orta Çağ Avrupa'sına sergüzeştki hayatını inceliyoruz. Zerdüşt tanrıları Ahuralar ve Daevalar yani devler, bildiğiniz cinler, iblisler diye ikiye ayırmış. Babil sürgünü sonrası Zerdüştilerin Aesma Daevası Yahudilerin Asmodeus, Asmedai, U olarak ilk defa bir halk efsanesi olan Tobit kitabında yer bulmuş. İlk defa Apokrif Enoch İdris kitabında düşmüş melekler yani şeytan arzı endam eder. Özellikle iki. Mabet dönemi Yahudiliği şeytanlar işgal eder. Yahudilerin kriz yıllarıdır. Esseniler uydurdukları binlerce melek ismiyle yine tüm hastalıklara neden olan kendi imalatı olan şeytanları kovalarlar. Zaten Esseni şifacı, terapeutici demektir. Bir Esseni olan İsa güya yeryüzünü işgal etmiş şeytanı ve şeytan devletini, Civitas Diaboli, yıkıp, Tanrı devleti, Civitas Dei, kurmak için gelmiştir. Ömrü boyunca da cin çıkarıp durmuş, ekorcism ve bu işi havarilerine kiliseye de devretmiştir. Demonoloji bildiğiniz gibi Orta Çağ'da zirve yapmıştır. Milyonlarca masum şeytanla işbirliği yaptığı, şeytanın kıçını öptüğü, onlarla sey yaptığı ithamıyla engizatörler tarafından sorgulanmış ve ağır işkenceler maruz kalmış, yüz binden fazla insan ise ruhlarını şeytandan arındırmak gayesiyle diri diri yakılmıştır. Oysa binlerce şeytan tümeni icat eden kiliseden daha büyük şeytan yoktu, ta Fransız İnkılabı Engizisyon mahkemelerine son verene kadar. Yani bildiğiniz cin şeytanı inanın kimseye zarar vermemiştir. İnsanlığa tüm bu acıları yaratan yanlış şeytan algılarıdır. Şeytan daima ötekileştirme, şeytanlaştırma için kullanılmıştır. Her bir din hasımlarını şeytanlaştırmış, öteki dinin tanrılarını şeytana isim olarak vermiştir. İsa hasımlarına iblisin dölleri demiş, Kur'an Hertz Muhammed'in hasımlarına şeytan demiştir. Katoliklere göre protestanlar şeytandır. Protestanlara göre Katolikler şeytandır. Yahudilere göre her ikisi şeytandır. Amerika'ya göre İran, İran'a göre Amerika Birleşik Devletleri büyük şeytandır. Şimdi şöyle dediğinizi duyuyorum. Ama bu şeytan neden son ilahi kitapta geçiyor? Adem İblis diyalogunu nasıl olur da yok sayarız? Kur'an okurken şeytandan Allah'a sığınıyoruz, bunlar ne olacak diyorsunuz. Kısaca cevap vereyim. Dinler jeolojik katmanlar gibi hep birbirinin üzerinde yükselmiştir. Muhammed, A, nasıl türedi bir peygamber değilse, İslam da hüdanabit, köksüz bir din değil, kadim Sami geleneğinin devamıdır. Üstelik Kur'an şeytan kelimesini insanlar için kullanmıştır. Mekke'nin zındıkları, şeytanları ve elcinsan şeklinde geçen kimseler hep aynı kimselerdir. Şeytanın geçtiği seksen sekiz ayetten elli sekiz tanesinde insan Mekke'nin zındıkları, Medine'nin Yahudi ve münafık reisleri için kullanılmış. Yani kafirlerin sıfatı olarak.
yirmi kadar yerde ise megalomani, kibir, haset, cimrilik, unutma gibi psikolojik halleri ifade etmek için, daha doğrusu soyut kavramları müşahhas hale getirmek için kullanmış. Bir de Adem İblis kıssasında soyut şeytan geçmiş. Ki, bu kıssa da Arapların, Yahudilerin daha önceden bildiği bir kıssadır. Kıssadaki İblis ile Hazreti Peygamber'i küçümseyen Mekke'nin kodamanları ve Medine'nin Yahudileri arasında bir analoji yapılmıştır. İdem çamurdan, ben ise ateşten yaratıldım diye İdem'i küçümseyen meleğin Azazil'in feci akıbeti, bir meleğin şeytanlaşma süreci, Allah'ın rahmetinden kovulması hatırlatılmış. Sizin sonunuz da böyle olacak denilmiştir. Yani şeytan şerefsizinin Allah'ın huzurunda konuşması, efelenmesi diye bir şey olamaz. Ayrıca Allah kendi huzurunda bir başkasına secde edilmesini ister mi? Allah bazen dağları, taşları, bazen cehennemi, hatta bazen ölüleri konuşturur. Konuşmazlar ama bize bir şeyler anlatmak için konuşturur. Ki Allah da sesle, harfle, lafızla konuşmaz değil mi? Kur'an okurken şeytandan sığınmaya gelince, o emir peygamberedir. O okuma bildiğiniz okuma değil, ferman okuma tebliğ etmedir. O şeytan da peygamberin Mekke sokaklarında Kur'an tebliğine müdahale eden iki ayaklı bir şeytandır. İslam davet döneminde peygamber cinlerden değil, insan şeytanlarından Allah'a sığınmaktadır. Ey Muhammed! Eğer şeytan tabiatlı birinden seni kışkırtan bir tahrik gelirse, sen hemen Allah'a sığın. Uyma o şeytana, nasıl olsa Allah her şeyi işitiyor, biliyor. yedi iki yüz Ey Muhammed! Şeytan, tabiatlı bir kimse, den sana bir kışkırtma, tahrik versus gelirse, Allah'a sığın. Şüphesiz Allah her şeyi görüp bilmektedir. kırk bir otuz altı Kur'an okuduğun zaman, kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Gerçek şu ki, şeytanın, inanan ve yalnızca Rablerine tevekkül eden kimseler üzerinde herhangi bir hakimiyeti yoktur. Şeytanın hakimiyeti, sadece onu veli Rab edinenler ve Allah'a ortak koşanlar üzerindedir. on altı doksan sekiz yüz yani şeytan, cin şeytanı, bir varlıktan ziyade sıfattır. Puştluğun mücessem müşahhas halidir. Şerrin, zekanın, üçkağıtçılığın ete kemiğe bürünmesidir. Kur'an'da geçen şeytanın zürriyeti, çoluk çocuğu, atları, tecavüz etmesi, çarpması hep böyledir. Allah Arapların diliyle onlara seslenmiştir. Arapça ise soyutlama yeteneği olmayan Arap'ın son derece hissi, duyusal dilini ifade eder. İşte soyutlama yeteneği gelişmeyen insanlar şeytanın tecavüz etmesini hakikat zannetmişlerdir. Orta Çağ'da İncubi, Karabasan adlı erkek iblisler geceleri kadınları baştan çıkarıyor. Sukkubus adlı dişi iblisler de erkekleri günaha sokuyorlardı. Hani bizde oğlancı ayı hikayesi gibi Arapların da Silit ve Geyle, yabani gibi insana tecavüz eden mitolojik şeytanları vardı. Allah bir temsilde Yahudileri parmağında oynatan münafığı Yahudileri beceren şeytana benzetmiştir. elli sekiz on dokuz Şeytan kimseyi çarpmaz. Ama Araplar inme, felç, sara gibi hastalıkları şeytan çarpması diye adlandırdıkları için Allah da bu deyimlerini bir yerde teşbih için kullanmıştır.
iki iki yüz yetmiş beş bir çeşit göz hastalığı için, gece körlüğü için halkın kullandığı tavuk karasının tavukla horozla alakasının olmaması gibi. Şeytan çarpması da sadece bir isimlendirme tekniğidir. Gel gör ki bizim et kafalı hafızlar yani ezberleri bozulmasın diye düşünmesi, sorgulanması olmayan lafızcıların yaptığı bin yıldan beri nasları bulup bize getiriyor, onları birbiriyle çarpıştırıp duruyorlar. Kur'an bir hitap ve bu hitabın muhatapları bin dört yüz sene önceki insanlar. Vahiy işte bu insanların bilgilerini, mütearifesini esas alıp onlarla diyalog kurmuştur. Ama gel gör ki bu ümmi kimselerin bildikleri yanlıştı. Vahiy de onların düz dünya, yedi katlı, dünya merkezli evrenlerini, aslı astarı olmayan cinlerini, şeytanlarını esas alıp onlara hitap etmiştir. Amacı dünyanın düz olduğunu anlatmak olmadığı gibi, şeytanların nasıl sey yapıp çoğaldığını anlatmak değildir. Sanılanın aksine vahiy cinleri ispat etmeye çalışmaz. Cinlere, meleklere ibadet eden müşriklerin sakum cin inancını taşih için bunlardan bahseder. Yani fide iyi haber nevinden değildir. Lazımı fide iyi haber nevindendir. Muhataplarının görüşlerini, inançlarını resmeder. Cin, şeytan verse hepsi dinin ana esası olan tevhid, adalet ve ahlakı anlatmak için birer enstrüman mesabesindedir. Şeytan bizim herkesten sakladığımız karanlık yüzümüzdür, şuur altımızdır. Hayvani yönümüzdür. Diğer yarımızdır. Nefsimizin kötülüğü emreden tarafıdır. Tüm hayvanlarla ortak yönümüz olan limbik sistemimizdir. O bakımdan şeytanınızı iyi tanıyın. Ey şeytanın avukatlığına soyunmuş, orta çağdan kalmış, skolastik zihniyetin bayraktarı. Kilisenin, dinin dışında hakikat yoktur diyen yobaz. Er geç bir gün bilimle, akılla mantıkla yüzleşeceksin. Şeytan, Yahudinin şeytani aklının, zihniyetinin bir yansımasıdır. Yansıtma mekanizmasıdır. Saadettin Merdin.